Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım, ciğerlerim, <laughs> böbreklerim? Arkadaşlar inşallah iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız arkadaşlar, elhamdülillah çok şükür iyiyim. İyi diyelim, iyi olalım. Bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun. Hayırlı, huzurlu, mutlu cumalarımız olsun inşallah arkadaşlar. Vallahi beni soracak olursanız görüyorsunuz canlar, mutfaktayım. Ee, ne yapıyorum? Buraya bir tavuk koydum arkadaşlar. Tavuğum pişti. Şöyle altını kapatayım. on on beş dakikadır pişiyor. Şöyle e, Volkan'ın canı sütlaç istiyormuş. Sütlaç yapıyorum bir taraftan. <clears throat> Getirmedim mi? Melisam şöyle çek. Pirincimi önce suyla pişirdim ben arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz canlar. Pirincim pişti. Şöyle sütünü de ilave edeyim. Sütümü yavaştan yavaştan ilave edeceğim arkadaşlar. Böyle sütünü çeke çeke. Bu biraz kaynasın. Şöyle biraz daha dökeyim. Ben sütlacımı hep böyle pişiririm arkadaşlar. Önce pirincimi suyla pişiririm. Nişastası gitsin diye bir yıkarım pirincimi. Ondan sonracığıma suyla bir pişiririm. Güzel bir de hamur yoğurdum arkadaşlar. Şöyle hamurumu bir görseydiniz vallahi böyle dolduydu, taştıydı ama Medine geldi. Melisa'ya gıcıklık olsun diye inadına böyle bastı hamura. Havasını söndürdü hamurun. Bunun kapağı yoktu arkadaşlar. Ben de bir poşet şey yaptım. Kapattım. Üzerine hamurum güzelce pişmiş ama pişmiş <laughs> diyeceğim. Gelmiş. Mayası. Yaş mayayla yoğurdum ben arkadaşlar. Bunu neyle, e, içinde neler var? Bir adet yumurta. Yarım çay bardağının yarısı. Yani tabanında böyle üç dört kaşık mı diyelim, ne diyelim. Şeker, bir cimcik tuz, bir bardak süt, e, ılık, yarım bardak ılık su.
Gel bakalım.
Ondan sonracığıma un.
Çıkar.
Hepsini kardım, kattım, yoğurdum arkadaşlar.
Gel lan öpeyim lan abi.
Vallahi Medine sen herhalde Ayhan'a da gönül on, Melisa'ya da gönül on. Ayhan geldi mi Ayhan'a şey diyor gönül on. Medine Melisa geldi mi Melisa. Daha Melisa Bismillahirrahmanirrahim dedi. Okuldan içeriye girdi arkadaşlar. Bir görseniz birbirine dalaşmaya başladılar.
Götürme dedim ağrıyorum. Ayhan sütü götürdü.
Niye? Hangisi diyor?
Sütü sütü.
Götürsün. Onun neyi?
Daha bir de soruyor. Sen içiyor mu içiyor?
<laughs> Mediş.
Efendim.
Sen şu mantarlarımızı güzelce bir şey doğra. Arkadaşlar al şunu, şunu şöyle mantar çıkardım. Domates, biber, ondan sonra mantarlarımızı doğra. Ben sana nasıl doğranacağını göstereyim.
Ben bilmiyor musun?
Sen şöyle bir şekilde doğra da fazla da ufaltma. Mısırımızı çıkarttım, salam çıkarttım. Şurada sucuğumuz var. Ha Mediş, bak hele şu kaşar peynirini de rendele kızım bir.
Tamam anneciğim.
Kaşar peynirini önce rendele. Şöyle hamurumuzun bir şeysini alayım. Ay arkadaşlar vallahi nasıl güzel hamur olmuş. Getirir misin? Yani poğaçalık gibi. Bakın hele.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir Sevinç abla diyor ki herhalde Sevinç ablaydı. Allah bismillah diye girdim ya anne içeri.
He.
Ona güle güle öldüm diyor.
He diyor, koptum diyor. Medine sıcakta ne diyeceğini bilemedi arkadaşlar. İçeriye bir girdi. Dışarı sıcak. İçerisi de serin. Allah bismillah diyor. Oh, sabahleyin kalktım canlar. Volkan işte zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Volkan soranlar var. Yurt dışına gitti mi gitmedi mi diye. Bu ayın sonunda gidecek inşallah arkadaşlar. Allah izin verirse. Bu ay çıkınca. Melisa da zaten okula gitti. Biz de kahvaltı yaptık. Bugün aslında ben şeye gideceğim. Hmm, ne diyeyim sizlere? Tarlaya gideceğim arkadaşlar. Allah'ım bir rüzgar var, bir rüzgar var arkadaşlar. Vallahi beni götürecek rüzgar. Evin işlerini görüyorum. Dışarı kapıyı var ya bir açtıydım, kapı bir geldi. Ondan sonra gücünü örteyim derken şu kapatırken şu baş parmağımı kapıya kıstırdım, daha sorma. Elimi kapıya kıstırınca da bir sinirlendim, bir sinirlendim Medine.
Evin içinde bağırıyorlar ya.
<laughs> Vallahi arkadaşlar. Ben aslında kendi kendime söz verdiydim arkadaşlar. Bu eve bir diğer sütlaç yapmayacağım diye.
Niye?
Geçenki pişirdim hiç yenmedi ki, öylece çöpe gitti.
Ben sıcak yiyorum. Onda da yersem bir kase yiyorum.
Getir Melisa'm bıçak şöyle.
Soğuk hiç sevmem ben.
Onda Volkan isteyince kıyamadım canlar. Volkan bir sütlacı sever. Şöyle altını açayım arkadaşlar. Buna ben şimdi şeker ilave edeceğim. Bulaşık makinamız çalışıyor arkadaşlar.
Aşkım.
Şöyle şekerine ilave edeyim. Bu sefer çok yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle iki üç kaselik olsa yeter. Bizim evde sütlaç gitmiyor niyeyse Mediş. Ya tatlı çeşitlerini çok yapıyor ondan.
Bilmem.
Bu şöyle kaynasın arkadaşlar. Bunun tadına tuzuna bir ben bir bakayım. Ondan sonra eğer tatsızsa bir daha şey derik.
Dün balon aldık kıymetine anne.
Şu da nasıl mı? Hı. Ha öyle doğra işte. Çekelemediğin aklına. Aman Melisa. İyi.
Diyeceğim onu herhalde.
Öyle öyle iyice şey etme Medine Fatma. Biraz da kalın doğra. Ben de şu biberleri doğrayayım.
Anne ben doğrarım, sen şu tarafa git.
Ya da ben hamuru açayım he.
Evet sen şu tarafa git.
Alın sen onu.
He.
Hepsini rendeleyiver.
Hepsini mi?
Yo yo yarısını. <laughs> Arkadaşlar benim pirincim pişti canlar şöyle.
Pirinç mi?
Ana güldürmeyin ya valla.
Evet.
<laughs>
Medine de peyniri doğruyor arkadaşlar.
Ben de sucuk yapacağım burada size.
Bu, bugünkü rüzgar neydi ya kız? Anam vallahi baş parmağımı kapıya kıstırdım da arkadaşlar nasıl ağrıdı.
Ben de en çok korktuğum şey rüzgar, bir de şimşek.
Çiğ. Nasıl duyuyorsun bu ya bensiz?
Hı.
Hayal gücünün neyin var?
Anam paşam benim. Sen ne biliyorsun hayal gücünü ne?
Ama benim en çok korktuğum her şey.
Hı?
Bir tek kurbağadan korkuyorum.
Çocuk, çocuk da kurbağadan korkuyor.
İyice Ayhan'ın şeyleri de değişti vallahi. Psikolojisi bozuldu Ayhan'ın zaten. Şunu da şuna koyun.
İyice korku da korku da ben de kurbağadan.
Vallahi iki üç kase yapayım dedim arkadaşlar. Yine kaç kase oldu. Bir elim aza gitmiyor benim de. Az yapayım diyorum. Yine çok oluyor.
Anne, şunu doğraymış şunun içine bir tanesini.
Evet. Yo yo onu yarın tarlada pişireceğim.
Kimine?
Sabahın kabak ekmeğe gideceğim ya.
Kime?
Kabak ekmeğe.
Kimine?
Hacı sen ben.
Bir de Ayhan.
Orada çay içeceğim.
Ayhan bir de iyi.
Bir de Ayhan Azat. Ayhan Azat küçük kuryanı alsın.
Gel. Gel bakayım sen karışmıyorsun. Gel ikimiz bu odamıza geçelim.
Ha.
Mediş bak burada az kaldı, az sıcak sıcak yiysen.
Tamam, kase koy geliyor.
Bunu da şu, şuraya koyuyoruz. Arkadaşlar ha şu mutfağın haline bakın öyle. Her yer her yerde. Melisa çekelim. O orada, o orada. <laughs> Bu burada. Medine'yi de şuradan koyayım arkadaşlar. Şunu koyun. Getirmezsem şöyle yakından çek.
Medine sıcak sevdiği için arkadaşlar şunu da Medine'ye koydum. Şöyle bir taraftan da sosumu hazırlıyorum. Bunun içine şimdi e, nane falan katacağım. Önce ben şu sütlaçlarımı arkadaşlar şu masamın üzerine bir çekeyim. Medi şu masanın üzerine şey et bakayım bir. Onu ortadan kaldır.
Dün anne Ayhan bir bağırıyor bana aşağıdayım. Kız abla diye nasıl bağırıyor.
Bir taraftan da şöyle arkadaşlar ortalığı toparlayayım.
Ateş yaktı.
Ayhan ne yapıyorsun?
Medi şu sütlaçlarımızı şuraya bir çekelim.
Of.
Bakayım öpeyim, öpeyim de gel.
Evet canlar. Arkadaşlar hamurum gene ne kadar kabarmış görüyor musunuz canlar? Ayhan Azat dışarının kapısını ört oğlum, rüzgar kapıyı çarpıyor.
Anne koyduğun yemi kuşlar yemeye geldi.
Kuş mu?
Hı. Hepsi geldiler.
İyi kızım.
Git. Git bakayım git git. Git buradan gel.
Hamurum ne cıvık ne sert arkadaşlar. Bunu vallahi üç eş parçaya mı bölsem, ikiye mi bölsem şimdi kararsızım.
On beş parça, beş parça, on beş parça.
Şöyle üçe bölüyorum. Ayhan Azat şimdi mantarsız istiyor. İçinde mantar olmayacakmış, domates olmayacakmış, biber olmayacakmış arkadaşlar. Melisa da mantarsız istiyor. Nasıl yapacağımı şaşırdım ben şimdi bunlara.
Gerçek mi anne?
Birini buna mantarsız yapayım bunlara. Diğerlerini de normal yapayım.
Ben bir tek mantarı sevmiyorum.
Mantar ama, ama nasıl güzel olur.
Hı hı.
Demek ki sevmediğimi koymuş.
Medine'de şeye gitti arkadaşlar. E, bulaşık makinesini yerleştirdi. İçeriye gitti.
İçeride yok ki o.
Nerede ya oğlum? İçeri gitti.
Şu, şu odada.
Tamam, buranı koyuyor orada. Şurada dursun arkadaşlar da bu. Ben bunu şurada açayım.
Ondan kaç tane dilim çıkacak şimdi?
Şundan mı?
Hı hı.
Açayım bir yapayım da. Medine'nin morali bozuldu arkadaşlar, gitti. Akşam siyah mıdır, beyaz mıdır, kara mıdır nedir? Birisi kıymetinin şeye Medine'ye yorum yapmış. Neymiş efendim? Giyiniyorlar, kuşanıyorlar yazmış. Ee, ne kız? Koca avcılar mı yazmış? Öyle bir şeyler yazmışlar. Hatta Meryem bacım da lafını vermiş de laftan anlayan kim? Vallahi böyle insanlar kötülüğüyle besleniyor arkadaşlar. Ne laftan anlıyorlar, ne sözden anlıyorlar. Hamurum da bir güzel kabarmış arkadaşlar. Nasıl güzel olmuş. Melisa getir hele abi.
Şöyle çekelim şunları. Bakın hele arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Şimdi de güneş açtı dışarıda.
Aynen. Vallahi havada insanlar gibi kaç şekle giriyor. Bir ayda bir günde ilkbahar, yaz, sonbahar, kışı yaşıyor. Aynen. Bu insanlar kötülüğüyle besleniyorlar herhalde. Ellerine şey alıyorlar telefonu. Ellerine bir de şey alıyorlar kahve. Ayak ayakta üstüne atıyorlar. Gel keyfim gel. Benim çoluğuma çocuğumun giysisine, kuşamına hiç kimse karışamaz. Çocuklar süsleniyormuş da onu yazmışlar. Herhalde iş bulamıyorsunuz siz. Şimdi giyinmeyecekler, kuşanmayacaklar da ne zaman kuşanacaklar? Daha onlar on altı yaşında. Beni bıraktınız, şimdi de onlara mı geldi? Gerizekalı ruh hastası. Adın siyah mıdır, beyaz mıdır, kara mıdır? Fazla da kalın olmasın arkadaşlar. Şöyle açayım. Şu tepsime koyayım. Vallahi arkadaşlar bu insanlar kötülüğüyle beslenen insanlar. Yani kendilerini e, kılıktan kılığa sokan insanlar. Demek ki kendileri öyle işi diyor, yapıyorlar. Kılıktan kılığa giriyorlar, şekilden şekile giriyorlar.
Anne. Bence onu ona koyma, şu siyah koy çünkü ona sığar.
Yo, buna sığar, sığdırırım bunu. Bu tepsimiz de büyük kızım.
Hı hı.
Şöyle açtım mı sığar. Şurası pek uzun oldu da şöyle. Heh. Tamam. Melisa çatal vardı ya burada. Nereye koydum ki çatalı?
Masanın üstüne koymuş.
Hangi masanın? Bir kızım bir. Sosu da mı getirmemişsin?
Dur onu da vereyim.
Dur ben vereyim. Amanirrahim.
Onu da masanın üstüne koymuşsun da.
İçine biraz karabiber attım arkadaşlar sosumun içine. Bu normal benim e, kendi şeyim, domates sosum. Yazın yaptıydım.
Şöyle bol bol maç yapayım sosunu.
Hani evim gelin oradayken salça yapıp dama koyardık ya kurusun diye.
Burada da yaptık ya bir kere. Bu arada ikindi ezanımız okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah, şefaat sende ya Resulallah. Sizler bugün ne yaptınız arkadaşlar? Nelerle uğraştınız? Ne işler yaptınız? Vallahi biz de günler böyle geçiyor.
Anne ayrı mı yapacağım bize?
Evet.
İstersen sadece Ayhan'a ayrı yap. Bir tane mantar için ayırma istersen.
Niye? Sen de istemiyorsun ya şey mantar.
Hmm, yerim ya, bir şey olmaz. Belli olmaz herhalde.
Mantar iyi olur. Melisa niye sevmiyorsun sen mantarı?
Ne bileyim, aynı acı gibi.
Acı gibi mi?
Hmm.
Medine biberi biraz büyük doğramış arkadaşlar. Getir kızım, yakından çek biraz. Heh, oradan çek. Ben de bol şeyli severim, mantarlı severim.
Ben de mantar seviyorum da.
Akşam yemeğimizde fasulye, pirinç pilavı, çorba, salata var arkadaşlar bugün. Ee, akşam pilav pişirmedim. Niye derseniz zaten biliyorsunuz biz makarna salatası yedik akşam. Volkan da gelirken patronu şeye sokmuş lokantaya. Orada karnlarını doyurmuşlar. Ben dedim benim karnım tok. O dedi benim karnım tok. Medine'yle de zaten karşıya burada yediydik.
Ve düdüklüdeki yemek ne anne?
Tavuk. Geri de pişirmedim arkadaşlar, bugün pişireyim diye. Pirinç pilavının üstüne tavuk dideceğim. Ondan sonra çorba yaparım, salata yaparım.
Anne tavuğun suyu varsa tirit de yapalım.
Ondan olmaz kızım, kemikten olur o. Kemik çıkarayım da dolaptan. Canın tirit mi istedi?
Hı hı.
Yağlı kemik vardı, onu çıkarayım. Yapayım, oldu mu?
Tamam.
Hı.
Şöyle üzerine de.
Anne.
Efendim.
Ben o yorumu bulamadım.
Neyi?
O yorumu.
Nasıl bulamadın?
Yok baktım.
Neydi bulamamış anne?
Hmm.
Oyusunu iyi.
Kaldırdı o zaman. Mesela güzel görünüyor mu?
Hı hı.
Arkadaşlar ben bunu alayım canlar, fırınıma göndereyim. Mediş. Ya da Medine'ye vereyim de Medine göndersin. Benim pizzam böyle oldu. İkinciyi de yapayım böyle arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, arkadaşlar benim pizzam şöyle pişmiş canlar. Kıymet bir tutacak getirelim. Hatice yengeyle kıymet geldi arkadaşlar. Mezarlığa geçmişler. Oradan da buraya geldiler. Pizzamız da şöyle pişti. He? Hani ver. Vardı kız, şuraya bak hele. Ey! Yok daha belediyede.
Niye?
Vallahi giden olmadı ki. Vallahi pizzamız da çok güzel şekilde pişmiş canlar.
He? Ee, Medine'mi gönderdik.
Şu diğerini de süreyim. Bu da burada pişsin.
Bu ne ya kız? Pizza. Yiyeceğiz. Anam hep çiğ kızım. Giderik.
Şunu da şöyle yaptım arkadaşlar.
On, da ekinin okunmadan düştüler yola.
Ayhan Azat da şu yumurtayı yaptım arkadaşlar.
Bak elle.
Ayhan Azat yumurtalı istedi. Şunları da şöyle açtım.
Elle havaya.
Sütlaçlarım da burada.
Elle havaya.
Medine'm de şey yapıyor bir taraftan arkadaşlar şöyle. Pilav. Tavuğumuz didilecek. Şöyle. Şu bulaşıklarımız yerleşecek. Evet canlar, ikinci tepsimiz de pişti. Şöyle göstereyim. Vallahi pizzalarımız süper oldu. Sıra geldi Ayhan Paşa'mın pizzasına. Bu da böyle pişsin canlar.
Allah.
Medine'de tavuğumuz şöyle dikti. Ben de çay demledim. Telaşına çaydanlığımızın ağzını da kapatmayı unutmuşum. Görüyor musunuz?
Hacce yenge geldi, telaşlandırdı bizi.
Hı. Pilavımız da şöyle pişiyor. Ben aslında eti üzerine didecektim arkadaşlar. Medine'de içine atmış.
Anne yarısını içine attık, yarısını da üstüne yaptık. Bir şey olmaz.
Bana yemek pişirirken karışma dedi arkadaşlar. Medine, ben de karışmıyorum. Dur bakayım bir nasıl bir yemek olacak.
Ama dur bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çaylarımızı kattın mı?
Gittim.
Evet canlar, tepsimizin birisi bitti bile, görüyor musunuz? Vallahi Hatice yenge neye geldi arkadaşlar? Ee, Hatice yenge gerçi yemedi de servis tabağına koydum, götürdü gitti kıymetine beraber. Göz hakkı denilen bir şey var biliyorsunuz arkadaşlar. Ben onun vebalini nerede ödeyeceğim?
Anne bunu da babaanneme götüreyim tepsinin birini.
Götür.
Az sonra gidersek.
Az sonra mı? Az sonra nereye gideceksin kızım?
Şöyle bir gezmeye.
Dur Metin bir şuraya geçeyim.
Bir tane adam var bak çayda. Bir tane kısa, bir tane de uzun adam var.
Hangi adam?
Az sonra misafir.
Ben de hangi adam diyeceğim. <laughs> Medine ille diyor öcüm öcüm çekişelim diyor arkadaşlar. Buraya kemik getirmiş. Zaten kandıracağım da yine kandırılmak istiyor.
Kim?
Ben. Hadi çekişelim.
Az sonra yemeğin başında gördük mü şimdi?
Öcüm öcüm olsun mu?
Olsun.
Dünyada borcun olsun. Sen de bana ne?
Benden sana ne alayım? Dur bakayım.
Güzel bir başörtüsü.
Başörtüsü aldım. Bir tane penye alayım.
Güzel bir papatya al o zaman. Benden de sana hmm, şöyle güzel bir elbise alacağım boydan boya.
Elbise al siyah. Tamam.
Çak olsun. Lades! Lades!
Öyle sayılmaz. Öyle sayılmaz.
Lades!
Sen elimin üstüne koydun anne yok.
Hayır hayır. Git kız, ne sayılmayacak.
Olmadı. E, ben, öyle olmadı.
Vallahi arkadaşlar kemiği eline
Tut. Tut öyle olmadı.
Ya olmadı canım, olmadı, oldu.
Bak şöyle yaptın sen. Şöyle elimin üstüne koydun. Ben elimle tutmadım. Sen şöyle koydun. E o zaman sen elin şöyle dursun, ben üstüne koyayım.
Hiç alakası,
Lades diyeyim o zaman.
hiç alakası bile yok vallahi.
Yok lades olmadı.
Aa, şu kemikleri şuraya koyalım.
Olmadı.
Lan!
Ya bak anne olmadı diyorum.
<laughs>
Olmadı bana ne?
Arkadaşlar öcüm öcümü çekişiyor. Kemiği eline veriyor. Bu sefer de alıyor, olmadı diyor.
Evet ben eline vermedim. Sen benim elime şöyle koydun üstüne.
Ama Medine sen öcüm öcüm çekişmeyi biliyorsun.
Yok bana ne?
Bir de ben senden öcüm öcüm ne çekişmem.
O zaman ben de küstüm gidiyorum.
Abo, bu da oturacak. <laughs>
O zaman olmadı.
İyi tamam, olmadı.
Zaten olmadı. Sen elimin üstüne koydun. Ben almadım.
Tamam tamam. Benim kızım şiitmez arkadaşlar. Sakın yanlış <laughs> Ee, kandırılmaz. Bu arada arkadaşlar vallahi ine çıka ine çıka ayaklarımın altı ağrıdı.
Benim de kolum şu tarafı ağrıyor.
Öyle rüzgar esti, öyle rüzgar esti ki ta bizim aşağıda serayı uçurmuş vallahi. Pizzanın da bir tadına bakayım bakalım bir nasıl olmuş canlar. Ben şimdi bıçak verseydin şurada şu bıçağı bir annem.
O çok küçük olur anne.
Bir servis tabağına da şey koydum, kıymete götürdüm, götürdü gitti. Bu arada Melisa da onlara gitti arkadaşlar. Bugün orada kalacakmış Melisa. Daha Volkan, Volkan daha işten gelmedi arkadaşlar. Akşam, e, Hacer yengem telefon açtı. Akşama şeyin, e, Şahin'in doğum günü varmış. Oraya davet etti. Vallahi gider mi gitmez mi bilmiyorum. Kızım bu destereli olmaz. Şu normal kırmızı bıçağı getir.
Bir, e, Volkan gelsin karnını falan doyursun. Benim canım yemek ne istemiyor arkadaşlar. Böyle saat üç, dört, beş gibi böyle atıştırmalık <laughs> şey yapıyorum arkadaşlar.
Al anne.
Yiyorum. Bu sefer de canım yemek istemiyor. Akşam Volkan yalnız yiyor. Bu sefer de bize kızıyor. Sadece ben mi yiyeceğim, siz ne yemiyorsunuz diye. Öyle işte değerli takipçilerim. Ahmet sen de şunu ye. Hmm. Vallahi Medine nasıl güzel olmuş.
Sırtım ağrıyor anne benim.
Vallahi arkadaşlar çok güzel olmuş. Hakkınızı helal edin. Yani pizza şişesi falan açsak, e, pizza lokantası neye açsak herhalde akşama kadar Medine bayağı para kazanır. Ayhan! Ayhan'ın pizzalarda daha pişiyor.
O küçükleri hep mi ona yaptı?
Ee, yumurta kırdım Ayhan'ınkine.
Sabahın çünkü gilde kahvaltı yapıyor. Ha çünkü sabahın gelmiş kıymetini bilme. Kız kalkın ne yatıp duruyorsunuz kız diyor tepemizde.
Yemeklerimiz pişti arkadaşlar. Bugün sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hem bize de fikir olur arkadaşlar.
Şarjım bitiyor telefon.
Bu arada şarjım bitiyor. Videomu da burada sonlandırayım.
Na.
Yarın da e, sabahleyin erken kalkacağım. Kabak ekeceğiz arkadaşlar. Bayağı büyük salma ekeceğim bu sefer. Daha çekirdek diye ayıklanacak Medine bizim şurada. Kabak çekirdeği. Günaydın'ın ikisini karıştırdık ya. Neyse arkadaşlar, ben lafı fazla uzatmayayım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videoda beğeni çok önemli. Ee, videoyu öne çıkarıyor, keşfete düşer, düşürüyor yorumlar ve beğeni arkadaşlar. Videomuzu e, beğenmeyi, yorumlar bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Bir de yaptığımız yorumları birbirinizin arasında beğenirseniz arkadaşlar sevinirim. Abone olmadan izleyen izleyicilerim, sizlere sesleniyorum. Ee, kanalıma abone olun, destek olun. İnanın sizlerden hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek olursanız sizlere çok dua ederim. Çok mutlu olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.